Tamam. Aç sen. Aç. Aç. Aç.
Tamam, fileyi döndür bir. Bir döndür fileyi. Heh. Bir döndür fileyi.
Tamam, bitti bu iş.
Ne zaman düştü?
Valla bilmiyorum ki. Ben de şimdi duydum sesini.
Gel.
Havalandırma kedisi. Dursun. Dikkat et, yüzünü atlamasın.
Gel gel gel. Çekemez. Gel gel gel. Nerede acaba ya? Gel gel gel.
Gel gel.
Nerede o?
Çatıya çık. Terasta terasta.
Ama düşmesin bir daha bak. Bir daha düşmesin aynı yere.
Ya bilmiyorum işte burayı şey yaptılar.
Bak kapat bak. Üstünü örtün ya. Gel gel gel.
Örtük orası ya.
Gel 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 gel.
Şey, kapı var ama nereden gitmiş hiçbir fikrim yok.
Gel. Heh. Torçlar bak.
Çık yukarı o zaman şey yaptı. Saldırdı bir şey.
Ama aynı yere düşmesin.
Bak şurada kapı var. Orası kapalı aslında ama nasıl çıkmış?
Dur, tamam tamam.
Üstünü şey yapın ya.
Bir havalı hareket çekin. El salla. El salla. Ya ünlü olacağız en sonunda. Benimki de ağlıyor.